on beşinci sorudayız. Orhan beş yıl önce doğmuş olsaydı babasının bugünkü yaşı Orhan'ın bugünkü yaşının üç katı olacaktı diye söylemiş. Diyelim ki arkadaşlar Orhan'ın yaşına x diyelim. E, o zaman ne oluyormuş? Orhan x yıl önce doğ-, beş yıl önce doğmuş olsaydı yani o zaman yaşı beş daha fazla olacaktı. Yani x artı beş olacaktı. Babasının bugünkü yaşı Orhan'ın bugünkünün yaşının üç katı olacaktı diye söylemiş. Yani o zaman bugünkü yaşı x artı beş olacağına göre babası ne olacakmış? X artı beşin üç katı yani üç x artı on beş olacaktı demiş. Diyor ki Orhan doğduğu zaman babası otuz üç yaşında olduğuna göre demiş arkadaşlar. Demek ki babasının yaşından Orhan'ın yaşını arkadaşlar çıkartacağız. Normalde Orhan x yaşında arkadaşlar, bunu karıştırmayalım. O halde babasının yaşından Orhan'ın yaşını çıkartacak olursak üç x artı on beşten x'i çıkarttığımızda otuz üçe eşitmiş. üç x'ten x çıktı, iki x kaldı. on beşi karşı tarafa attığımızda arkadaşlar ne kaldı buradan? on sekiz kalmış oldu. iki x on sekiz ise x eşittir dokuz. Orhan'ın bugünkü yaşını soruyor. Aydın ilimizin plakası olan dokuz bulunmuş olur.